Y eşittir x kare 2xk artı 5 parabolü ile y eşittir eksi 2x artı 1 doğrusunun kesim noktalarının orta noktasının ordinatı 7'dir diyor. Buna göre k'yı soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ilk olarak biz parabolü doğruyu kesiştirdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi iki farklı noktada kesişirler. Şimdi zaten kesim noktalarının diyor. O yüzden iki farklı noktada kesiştirdik bunları. Şimdi bu kesim noktalarına A ve B diyelim. A noktasının apsisi x1, ordinatı y1 olsun. B noktasının apsisi x2, ordinatı y2 olsun. Şimdi arkadaşlar biz bu iki noktanın orta noktasını burası olarak belirleyelim. Bakın burası eşittir. Şimdi orta noktayı bulurken A ve B'nin apsisleri toplayıp 2'ye bölmüyor muyduk arkadaşlar? Evet. Ordinatı bulurken arkadaşlar ordinatları toplayıp yarıya bölüyorduk. Şimdi bu orta noktası değil mi? Ama bana diyor ki kesim noktalarının orta noktasının ordinatı 7'ymiş. Yani arkadaşlar şu kısım 7 midir? Evet, yani y1 artı y2 14 müdür arkadaşlar? Evet. Şimdi y1 ve y2'yi nasıl bulabiliriz? X1 ve x2'den yola çıkarak bulabiliriz değil mi? Biz ortak noktaları sağlattırırken ister parabolden ister doğrudan yola çıkarak y değerini bulabiliriz. Çünkü arkadaşlar zaten bunlar ortak nokta olduğu için y değerleri aynı çıkacaktır. Ama bakın buradan gitmek işimizi daha da kolaylaştıracak. Hemen yerine yazalım bakın bunu. X1 verdiğimizde y1 ne olur arkadaşlar? Eksi 2x1 artı 1 olur. Y2 ne olur arkadaşlar? Bakın bunu burada yerine yazıyorum. Çünkü ortak nokta. Hem doğru hem de parabol bu noktaları sağlamalı. Ama parabolde yerine yazdığımızda kareli ifadelerle ve k ile uğraşacağız. Bu da işimize gelmez. O yüzden bakın burada doğru da yerine yazıyoruz, tamam mı? Hemen diğerini de yazalım. Eksi 2 eksi 2 artı 1. Şimdi y1 ve y2'yi toplarsak arkadaşlar kaç yapmalı? 14. Hemen eşittir diyorum. Eksi 2 parantezinde x1 artı x2 artı 2 olmaz mı arkadaşlar? Olur. Bu 2 ile bu 2'yi götürürsek 12 kalır. 12 eşittir eksi 2 çarpı x1 artı x2 olur mu arkadaşlar? Olur. Buradan da x1 ve x2 toplamı eksi 6 gelecek midir? Evet. Biz parabol ve doğruyu kesiştirdiğimizde o bulduğumuz köklerin toplamı eksi 6'ymış. O zaman arkadaşlar parabol ve doğrunun ortak çözümünü yaptığımızda ortaya çıkan köklerin toplamı neymiş? Eksi 6'ymış. O zaman hemen ortak çözümü yazalım bakın şuraya. X kare artı 2xk artı 5 eşittir eksi 2x artı 1 şeklinde yazmıyor muyduk arkadaşlar? Evet. Şimdi bütün hepsini bu tarafa atalım. X kare artı, bakın x'in katsayısı 2k idi. Bir de bakın buradan eksi 2 geliyor ama bu tarafa attığımızda artı 2 gelir. X'i başına koyarım. Bakın bir de bu tarafa attığımızda 4 gelir. Eşittir 0 oldu. Yani arkadaşlar bizim bu denklemimiz ortak çözüm denklemi, tamam mı? Buradan elde edeceğimiz kökler de işte x1 ve x2 olacaktır. Yani bakın kesişim noktalarının apsisleri. Biz bu denklemden x1 ve x2 toplamını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Eksi b bölü a ile buluyorduk değil mi? Hatırlayın. B neydi burada? Bakın x'in katsayısı, a neydi? X karenin katsayısı. O zaman arkadaşlar x1 ve x2 toplamına eksi b dediğimiz ifade 2k artı 2 değil midir arkadaşlar? Evet. Peki a nedir? X karenin katsayısı yani 1. O zaman arkadaşlar biz bu iki denklemi birbirine eşitlersek iki tarafta çünkü x1 ve x2'nin toplamını ifade ediyor. Bakın bu tarafta da eksi 2k artı 2 oluyor. Eksileri gönderirsek arkadaşlar 2k artı 2 6'ya eşit olur. K da buradan 2'ye eşit olacaktır.